Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Alman Stern dergisinden tepki çekecek Kundakçı Erdoğan kapağı. The Economist'in ardından Alman Stern dergisi de Türkiye'de gerçekleşecek seçimle ilgili hazırladığı analizde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alarak Kundakçı Erdoğan manşetini attı. İngiliz The Economist dergisinin ardından şimdi de Alman Stern dergisi tepki çeken bir kapakla okurlarının karşısına çıktı. Alman dergisi, Türkiye'de gerçekleşen seçimle ilgili hazırladığı analizde çirkin ifadeler kullandı. Kundakçı Erdoğan kapağıyla okurlarının karşısına çıkan Stern, Erdoğan iktidarda kalabilmek için vicdansızca çatışmalar çıkarıyor. Kendi ülkesinde, Suriye'de ve ayrıca Almanya'da başlıklı bir yazı yayımladı. Söz konusu yazıda Putin ve Batı ile müzakere ediyor, NATO'yu küçümsüyor ve Suriye'de savaş başlatıyor deniliyor. Erdoğan'ın uluslararası sahnede boy gösterdiğini belirten Stern dergisi, ama evinde güç için amansızca savaşması gerekiyor yorumunda bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.